Şimdi bir de yay kuvvetinin yaptığı iş var. Yay kuvvetinin yaptığı iş için de işte yayın sabit bir uzamamış boyu var. Onu bir çizelim öncelikle. Şöyle bir yay çizersek bir yay olsun şöyle. Aslında bu uzamış olsun biraz daha. Şöyle çizelim. Şimdi yayın da bir ne diyelim buna S1'den S2'ye kadar bir uzama yapmış olsun diyelim. Şurada bir S1 olsun. Şöyle. Şurası S1. Bir de bunun bu son uzadığı hali aslında. Şurası da S2 diyelim. Şunu biraz aşağı indirelim şöyle. Yukarıya da S2 diyelim. Şurası da S2 olsun. S1, S2'ye bakarsak şimdi burada biz bir de bunun K sabiti var tabii yayın. Ve düşündüğümüzde bunu yayı çektirdiğimizde biz sağa doğru aslında yay üzerinde bir içeriye doğru yayı geri geri çekmek isteyen bir yay kuvveti oluşacak. Şurada baktığımızda şöyle içeriye doğru kırmızıyla çizeyim. İçeriye doğru bir Fs oluşacak burada çektirdiğimiz için. Ve aslında burada düşünürsek bizim bir yine bu S1 S2 arasında küçük bir DS yer değişimi düşünebiliriz. Ve yay bu parçacığı geri çekmek istediği için şöyle bir yorumlama yapabiliriz aslında. Yayın çektiğimiz yönüyle yay üzerinde oluşan Fs kuvveti birbirine zıtsa yapılan iş negatiftir diye düşünebilirsiniz. Neden? Çünkü aslında biz yayda enerji depolatıyoruz. Yani enerji, pozitif bir enerji depolatıyorsak aslında bu demektir ki biz bir negatif iş yapmışızdır. Daha doğrusu iş yapmışızdır. İş yaptıysak o iş negatiftir aslında. Burada yani şurada bizim yaptığımız bakın ok yönleri belli zaten. Bunu mesela şöyle çok az DS kadar çekersek DS, Fs yine sola doğru olacak. Dolayısıyla şu DS ile Fs yönleri şöyle diyelim. Bunlar farklı yönde ise, farklı yön ise iş pozitif, aynı yönse iş negatif olacak. Şöyle diyebiliriz. Bu parçacık üzeri, Fs dediğimiz parçacık üzerine etkiyen kuvvet. Yani buradan gördüğünüz gibi yay kuvvetinin yaptığı iş bizim aslında negatif geliyor. Bunu sıkıştırdığımızda da dışarı çıkarmak isteyecekti. Yani sıkıştırdığımızda DS'nin yönü içeri doğru olacak. Fs de bu sefer bunu dışarı doğru ittirmek isteyeceğinden dışarı doğru yine negatif aslında. Dolayısıyla Fs her zaman bizim negatif geliyor diyebiliriz. Fs eşittir eksi KS. KS diyelim. S dediğimiz aslında delta S düşündüğümüzde. Ve bunu iş denklemine yazarsak du eşittir Fs, Fs dediğimiz F sürtün, F yay, F spring. Aslında biz bunu yay diyelim. Şöyle yapalım. F yay. Çünkü S kafa karıştırabiliyor. F yay. Şuna da yay diyelim. F yay. Bu da yay olsun. F yay DS. Eğer onu da yerine koyarsak F yayı KS DS bakın.
Burada da S1'den S2'ye yer değişim. S1'den S2'ye yayı değiştiriyorsak yerini yer değişim için bizim formülasyonumuz U12. İşte yine integral alacağız. S1'den S2'ye Fs, Fy diyelim yine. Fy ds eşittir yine burada S1'den S2'ye yukarıdaki gibi eksi Ks ds yazıyorum. Buradaki Ks ds'den bakarsak K sabit eksi K S kare bölü 2 S1'den S2'ye bakın. Bunu da açarsam ben artık şöyle bir ifade geliyor elime. Eksi K bölü 2 parantezine alalım. Ne var? S2 eksi S1. S2 eksi S2'nin karesi eksi S1'in karesi. Şu şekilde. Bakın burada enerjiyi bulurken yay üzerinde 1 bölü 2 K S2 kare eksi S1 aslında. Onu bir de o şekilde yazabiliriz. Yani U12 eşittir. Eksi 1 bölü 2 K S2 kare eksi S1 kare. Bakın burada önemli olan şu. En çok öğrencilerin karıştırdığı burası oluyor. 1 bölü 2 KS kareyi ezbere biliyor öğrenci. Direkt 1 bölü 2 KS kare yazabiliyor. Ama bizim yapmamız gereken her zaman iş bulurken sabit bir referans alacağız. Sabit referanstan bu yayın ilk konumu neydi? S1. O 1 bölü 2 K S1 kare bakın. S1 kare var burada. Yani 1 bölü 2 K S1 kare. Bir de bu sabit referanstan ikinci konumu neydi? O da 1 bölü 2 K S2 kare. Ve bunları birbirinden çıkaracağız. Yani çıkarırken de bakın ikinci durumdan birinci durumu çıkarıyorsunuz ama başında da bir de negatif eksi olacak her zaman. Yani şu formülü tek başına 1 bölü 2 K S kare diye kullanmayın. Yani S2'den S1'i çıkarıp bir delta S bulup onu yazarsanız buraya delta S kare diye o yanlış olur. Soru tamamen gider. Ya da problemi yanlış çözersiniz. Bu şekilde eksi 1 bölü 2 K S2 kare eksi S1 kare diye çözmeniz lazım. Sabit bir referansa göre. Bu aklınızda bulunsun. En önemli kısmı burası aslında yay kuvvetinin yaptığı işte.